İlk yaz, zümrüt yamaçlara yaslanmış dinlenmektedir. Gün boyunca Haziran sıcaklarından bunalan Dersaadet'te gün batımıdır. Anadolu yakasından kanatlanan beyaz bir güvercin, kızıl atıyla gruba koşan güneşin arkasından mecalsiz kanatlarını çırpıyor. İstanbul yine hulyalı bir gecenin koynunda en tatlı rüyalarına, uykularına dalarken Anadolu'da ayak basmadık yer bırakmayan Küheylan bir hastane odasında baygın yatmaktadır. Haziran'ın on dördü. Anadolu'da her bir çeşmeyi ya da pınarı nurani bir derviş gibi bekleyerek gelip geçene yol gösteren o ulu çınarlardan biri daha yıkılır. Lodosundan poyrazına kadar her türlü rüzgarın en sert saldırılarına yıllarca dayanan koca çınar, Haziran sıcaklarına dayanamamıştır. Bekir Berk, öyle sevimli, öyle güzel, öyle kararlı, öyle cesur. Bir gün rüyasında niye ağlayıp duruyorsun diye soran nurani bir zata, ben bu oğlumun İslam fedaisi olmasını istiyorum diyen asil bir ananın oğludur. Ayasofya'nın tahta perdelerle kapatıldığını görünce ağlayan anasına, üzülme, üzülme ana, onu ben açacağım diyen soylu bir evlattır. Hakkın kaba kuvvetin paletleri altında ezildiği, düz bir çizgi çizenlerin bile elif yazmak istedim diye hapse atıldığı, minarelerin sesinin kısıldığı, ninelerin başörtülerinin başlarından çekilip alındığı yıllar. Karar vermiştir, avukat olacaktır. Hakkın sesi soluğu olacaktır. Öyle de olur. bin dokuz yüz elli ikide ateşten bir gömlek gibi sırtına geçirir cübbesini. Peyami Safa, Necip Fazıl, Üstad Bediüzzaman gibi önemli simaların savunmalarını üstlenir. Bir gün Ankara'ya Nur talebelerinin davalarını almaya gider. Zindandaki bu sanıkların gözlerindeki pırıltı, yüzlerindeki sonsuz tebessüm karşısında şaşkına döner. Siz mi yoksa davanızı mı savunayım sorusuna onların sen bizi bırak, biz yıllarca yatmaya razıyız, davamızı savun sözleri karşısında beyninde şimşekler çakar. Mahkumların tutuklanmalarına vesile olan kitapları baştan sona okur. Işığın göründüğü ufka yolculuk başlamıştır. Bir gün bir kitapta Bediüzzaman'ın resmini görür. Öyle cesur, öyle eğilmez, öyle güzel vurulur o resme. Bir bahar çağlar siyah gözlerinde.
Kalkar, ziyaretine gider. Kardeşim, biz istihdam ediliyoruz sözleri temiz yürekli Anadolu insanının tatlı bir yürek şırıltısıdır. İstanbul Çemberlitaş'ta bir ofis kiralanır. Kirasını parasızlıktan dolayı mazlum bir müminin mahkemesine gidemezsen iki elim yakandadır diyen soylu insan Muammer Topbaş Hoca öder. Aynı anda iki yüz elli mahkemenin görüldüğü yıllar. Müdafalar, otobüs duraklarında, koltuklarda, kamyon kasalarında, tren kompartımanlarında daktiloyla yazılır. Sabahlara kadar süren hummalı çalışmalar, uykusuz geçen geceler, peynir ekmekle geçiştirilen öğünler. Baktığı davalardan ücret talep etmez. Dünya nimetlerine, servete ve ikbale giden yolları kendine kapamıştır. Her defasında ancak birkaç kişiden tedarik edilebilen paralarla alınır biletler. Artık o tam bir Anadolu alperenidir. bin dokuz yüz altmışlı yılların kötü yol koşulları. Azmin önünde dize gelir dağlar. O günlerde avukat Gültekin Sarıgül ziyaretine gelir. Mevsim kıştır ama kara buz aldıran kim? Birlikte ayakkabı almaya giderler. Gültekin Bey parasını vermek isteyince yine o meşhur sözünü söyler. Heyt, hadise çıkarmak yok. Ayakkabılarını çıkarınca altının el ayası kadar delik olduğu görünür. Çorapları ıslaktır. Delik ayakkabılarla, ıslak çoraplarla dolaşır Anadolu'yu karış karış. Harabeler arasında coşkun akan sular gibi koşar koşar. Artık Anadolu'da bir Bekir Berk rüzgarı esmektedir. Genç meslektaşları bile onun ateşli müdafalarını dinlemek için mahkeme salonlarındaki yerlerini alır. Kendisine yolculuğu yasak eden doktoruna, "Doktor bey, yatakta ölmektense müminlerin yardımına koşarken ölmeyi tercih ederim" der. Kan kusarak düşer Anadolu'nun yollarına. bin dokuz yüz altmış birde Doğu'nun sadık, samimi ve vefalı maznunlarını savunmak için Van'a gider. Dönüş bileti Sebze Halil'in hamallarının da katkılarıyla ancak alınabilir. Abdestsiz hiçbir davaya girmez. Korku barındırmaz bağrında. Tehditler vız gelir. Çantasında taşıdığı kefeni dünya ile köprülere attığının bir göstergesidir aslında. bin dokuz yüz yetmiş birde tutuklanır. bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasının savcısı Nurettin Soyer mahkemede Bediüzzaman alçaktır deyince sanık olmasına rağmen ayağa fırlar ve alçak sensin diye haykırır. bin dokuz yüz yetmiş üçe gelindiğinde davalar azalır ve pek çok yerde de beraatle sonuçlanır.
Bırakır mesleği ve çok sevdiği Hicaz'a gider. on altı yıl kutsal topraklarda kalır. Cidde Radyosu'nda Türkçe yayınlar yapar. Türkiye'den bir isteğim var mı diye soranlara her defasında İstanbul simidi sipariş eder. O simitte İstanbul kokusu var der. Çay ve peynirle gurbet ellerde zevkle yer getirilen o simitleri. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında hastalanır, kanser teşhisi konulur. Tedavi için İngiltere'ye gider. Doktorlar kırk gün ömür biçerler, kırk beş kiloya kadar düşer. Herkes öldü ölecek diye başında beklerken o bir gün yatağında ağlar ve şöyle dua eder. Ey Everest tepesindeki çiçeğe rengini veren Rabbim! Ey denizin derinliklerindeki balığa rızkını veren Allah'ım! Bana, bana iki sene daha mühlet ver. İki sene daha mühlet ver. Ver ki kardeşlerimle buluşayım, kucaklaşayım. Hasret gidereyim, sonra canımı al diye dua eder. Allah Celle Celaluhu bu duasını kabul eder ve tam iki sene daha yaşar Bekir Berk. Bütün Anadolu'yu, hatta Avrupa'yı dolaşır. Gönlünde bir bahar büyüten o küheylan artık ömrünün sonuna gelmiştir. Sık sık bayılmaktadır. Hayat rüyasının billuru çatlamıştır. O son günlerinde bile şu anda hastanede sevenlerinden dua bekleyen bir gönül insanı Hekimoğlu İsmail'in savunmasını yapar. Sahnede ölmeye sevdalı bir sanatçı gibidir. Çok sevdiği dostlarından Hasan Coşar bir gün ziyaretine gelir. Onu bu haliyle görünce can evinden vurulur, ağlayarak "Kalk ey kahraman İslam, dünya uyuyor sen uyuyorsun" der. Birden Bismillah der, kalkar, ayaklarını yataktan uzatarak oturur ve "Söyle kardeşim, ne yapmamız lazımsa yapalım" der. O haliyle bile, o haliyle bile köpüren dalgalar gibi coşarsa da sahile mıhlanır kalır. O bir performans kahramanıdır. Yine bir gün öğle namazında serum sehpası ile birlikte lavaboya kadar gider, abdest alır, öğle namazına durur, haşyet tüter halinden. Cennetin imrendiriciliği, cehennemin ürperticiliği vardır yüzünde. Namazın birinci rekatını kılmış, ikinci rekata geldiğinde takati tükenmiştir. Ne kadar hamle yaparsa da bir türlü secdeye gidemez.
Söz ve sevgiden bir kale kuran kahramanın dünyadaki bütün gücü tükenmiştir. Çok üzülür. Ellerini kaldırır. Allah'ım, yoksa Bekir kulunu secdeye layık görmüyor musun? Ama ben sana secde etmek istiyorum diye inler. Namazın geri kalan bölümünü Kabe'nin serin mermerlerinde kılar. İlk yaz Boğaz'ın zümrüt yamaçlarına yaslanmış dinlenmektedir. Gün boyunca Haziran sıcaklarından bunalan Dersaadet'te gün batımıdır. Beyaz bir güvercin Fatih Camii'nin minareleri arasından kızıl gruba koşan güneşin arkasından mecalsiz kanatlarını çırpmaktadır. İstanbul yine hulyalı bir gecenin koynunda en tatlı uykularına dalarken Anadolu'da ayak basmadık yer bırakmayan Küheylan bir hastane odasında baygın yatmaktadır. Son anlarıdır. Bir gül gibi gittikçe solan yüzü renkten renge girmekte, bir başka baharda yaprak yaprak açmayı bekleyen beyaz bir zambak gibi güzelleşmektedir. Nihayet, nihayet Anadolu'yu velveleye veren o aslanın kükremesi kesiliverir. Takvimler on sekiz yıl öncesinin on dört Haziran'ını göstermektedir. Bekir Berk ölmüştür. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Hoşça kalın.